Bismillahirrahmanirrahim. Kendi Dünyamıza Doğru kitabından devam ediyoruz. Aklın iki yüzü ve makuliyet. Akıl, maddeden mücerret ama maddeye bitişik bir cevher, metafiziğin fizik içindeki ışıktan uzantısı, ruhun en önemli fakültelerinden biri, hakla batılı birbirinden ayırma adına insan mahiyetinin en keskin nuru, eskilerin ifadesiyle ben sözcüğüyle işaret edilen nefs-i natıka, tasavvufçuların yaklaşımıyla da ruhu azam, arş-ı Muhammed türünden Hazreti Cibril'e verilen isimlerden bir isim ve bazı sofiyenin aklı cüz'i, aklı mecaz ve uhreviliklere taalluk eden yanları ya da metafizik derinlikleriyle aklı me'at dedikleri insani bir özdür. İnsanın bir manada düşünmesi, idrak etmesi, anlaması ve onu fenalıklardan alıkoyup iyiliklere yönlendirmesi açısından ruhun karakol gücü de diyebileceğimiz akıl, felsefenin çokça üzerinde durduğu, kelamın usulü dine ait meseleleri büyük ölçüde ona bağladığı, bazı sufilerin iyi kötü, yararlı yararsız deyip aklı semavi, aklı turabi şeklinde ikiye ayırdıkları akıl, bütün bu asli ve tali hususiyetleri itibarıyla böyle bir makalenin çerçevesini çok aşkın bulunduğundan biz burada onun bu yanlarına sadece bir işaretle iktifa edeceğiz. Keza akıl, İslami düşünceye göre ilmin sebeplerinden biri olması açısından da ayrı bir önem arz eder ama burada o hususu da şimdilik tayyetmek istiyoruz. Aklın mükellefiyetin esası, tefekkürün temel unsuru, muhakemenin ilk cevheri, insanı hayvandan ayıran, ayırıp gerçek insan olma kapısına getiren, yaratıcının insanoğluna en müstesna bir armağanı olması da bu makalecikte tali bir konu olarak ve sadece bazı yönleri itibarıyla bir hatırlatma nevinden zikredilecektir. Bizim şimdilik kısaca üzerinde durmak istediğimiz husus, Risale-i Nur'daki akıl telakkisi ve aklın fonksiyonları çerçevesinde vahiy, ilham ve vicdanla omuz omuza inşa edilen akıl, yani mükevvin akılla tam bunun aksine bütün bütün metafizik mülahazaları kulak ardı ederek semavi alakalardan sıyrılmış, dolayısıyla da manevra alanını sınırlandırmış dar akıldan bahsetmek istiyoruz. Bunu yaparken de belli zaviyeden bazı münasebetler bulunsa da Kantça bir yaklaşımla nazari akıl, ameli akıl faraziyelerine ve Lalende'nin inşa eden akıl, inşa olunan akıl mülahazalarına girmeyi düşünmüyoruz. Aslında bu tür meselelerden her biri birer kitaba konu teşkil edecek kadar geniş olduğundan ve pratikte de çok fazla bir şey ifade etmediğinden biz de bu kadarcık bir hatırlatmada bulunup geçeceğiz.
Başta Bediüzzaman olmak üzere İslam düşünürlerine göre akıl, potansiyel derinlikleri itibarıyla kainat kitabını okuyan bir göz, duyduğu ses ve nameleri değerlendirip değişik manalara bağlayan pek çok ihtizaza açık bir iç kulak, eşya ve hadiseleri aşkın bir tefahhusla temaşa eden muhit bir idrak, varlık ve varlık ötesi alemleri keşfe açık batıni bir gözdür. İnsan onunla gözün gördüklerini, kulağın duyduklarını değerlendirip bir hükme bağlar ve onun rehberliğinde varlığın perde arkasına seyahatler tertip eder. Hatta yükselir, onunla Allah'a muhatap olur. Onunla cebri ihtiyari belli sorumluluklar yüklenmeye ehil hale gelir ve onunla topyekün kainat ve hadiseleri tarar, kritik eder, bir esasa bağlar ve Allah'a yürür. İyiliklerde, güzelliklerde mantık ve muhakemelerimizi vahyin ve ilhamın zenginlikleriyle buluşturur ve ötelerden gelen mesajlara referans olur. Fenalıklarda, çirkinliklerde de ilahi hududa mantıki yorumlar getirerek nefsin serazat arzularını frenler ve onun taarruzlarına karşı sürekli stratejiler üretir. Ayrıca bize her zaman şeytanın değişik planlarını aşabileceğimiz taktikler verir. Hevasat ve cismani arzularımıza karşı da muhasebe ve murakabe izabehanelerinde eritilip şekillendirilmiş düşüncelerden kementler, bukalar vurur. O, semaviliğini koruduğu sürece hemen her zaman nefsaniliğin üzerine yürür ve onu kendi hususiyetlerinden kaynaklanan bayağılıklardan alıkor ve adeta insani değerlerin korunması mevzunda bir polis, bir zabıta memuru vazifesi görür. Ve tabii aklı semavi ve aklı meada ait bu özelliklerden hiçbiri aklı meaş ve aklı turabi için söz konusu değildir. Söz bu noktaya gelince Kur'an ve İslam açısından aklın yeri, değeri, sorumluluktaki konumu ve hücciyetinden bahsedilebilirdi. Ancak biz burada şimdilik sadece biraz da Bediüzzaman perspektifinden Kur'an'a göre akli olan makul ve olmayan, yani gayri makul hususlar üzerinde durmayı düşünüyoruz. Kur'an'ı yaklaşımla İslam düşünce sisteminde aklı olan ve olmayan tabiat, hilkat, sebepler üstü sebepler, sebepler üstü yaratıcı güç, kendi kendine meydana gelme, kuşatan bir iradenin var etmesiyle vücut bulma, diğer bir ifadeyle tevhid ufku ve şirk saplantısı şeklinde kabul edile gelmiştir. İnsanoğlu var olduğu günden bu yana bu mülahaza harici bir yorumcunun hususi mevcudiyeti açısındandır. Yoksa kainat ve hadiselerin mücerret tefsiri zaviyesinden insan öncesi dönem içinde aynı şey söz konusudur. Mephistopheles oyunu devam ede gelmektedir. Bundan sonra da eskilerin ifadesiyle ayarın eşrarla mücadelesi, şeytanların ve şeytanlaşmış ruhların hakka, hakikate açık gönüllerle ayrışmaları sürüp gidecektir.
Bugüne kadar kainat ve hadiseleri tabiat, sebepler ve kendi kendine olduğu düşüncesine bağlayanlar, hemen her zaman gayrimakulün temsilcileri olarak bir cephe oluşturmuş ve yer yer suni bir tabiat ilahi etrafında, zaman zaman ve sebeplerin mevhum iktidarları çevresinde bir araya gelerek makulün temsilcileri bulunan enbiya, asfiya ve mümin düşünürlere karşı sürekli bir savaş içinde olmuşlardır. Bu cephe değişik dönemler itibarıyla bir kısım farklı stratejiler uygulasa da kavga azmi ve mücadele esprisi açısından hep aynı yolda yürümüş ya uluhiyet gerçeğinin lazımı olan yaratma, tanzim etme, öldürme, diriltme gibi fiilleri mevhum birer varlık olmadan öte kıymeti harbiyeleri olmayan sebeplere, mevhum birer varlık olmadan öte kıymeti harbiyeleri olmayan sebeplere, tesadüflere, tabiata havale etmiş veya kısmen de olsa ilahi icraatı bunlara bağlamaya çalışmıştır. Birincilerin ilhadında şüphe yok. İkinciler ise Allah'ın yarattığı bazı nesneleri icraatında ona ortak koşmakla şirke girmişlerdir. Şirke girmişlerdir zira tevhid düşüncesi yaratan, inşa eden, öldüren, dirilten, rızık veren, herkesi ve her şeyi görüp gözeten kudreti sonsuza ne suretle olursa olsun eş ortak koşmayı şirk ve gayrimakul kabul eder. İşte bu açıdan Kur'an'ın temel disiplinlerinden biri olan tevhid anlayışı akla uygun yani makul, varlığın sebepler, tabiat ve daha değişik şeylere bağlanması ise akla aykırıdır yani gayrimakuldür. Burada zıttın zıttıyla ortaya çıkması açısından sanki akli olana gayrimakul daha bir vuzuh kazandırıyor gibi bir durumun söz konusu olduğunu vurgulamada yarar var. Evet, her şey tevhid-i hakikiye bağlanmadığı zaman pek çok yaratan, inşa eden, öldüren, dirilten, görüp gözeten ilah gücünde müessirlere ihtiyaç duyulacağı zaruridir. Böyle bir şeye ihtimal vermek ise zincirleme pek çok muhali yani imkansızlığı birden kabul etmek demektir ki böyle bir şeyin akla aykırı olduğu açıktır. Kelamcıların değişik ad ve ünvanlarla çokça başvurdukları bu manadaki makuliyet ve gayri makuliyet Bediüzzaman'da ayrı bir Kur'ani ses ve soluğa dönüşür ki insan imana müteallik konularda onu takip ederken Kur'an'ın akli olana ve olmayana yüklediği manaları apaçık görür. Kur'an şayet yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar bulunsaydı arzda, semada fesada uğrardı gibi ayetleriyle sürekli bu konuyu muhakeme etmeye çağırır ve mantıklarımıza yeni yeni ufuklar açar.
Aslında Kur'an, taabbudi emirlerdeki aşkınlık müstesna, hemen her meselesini akıl, mantık ve muhakemeye tescil ettirerek mesajlarında ne akli, ne kalbi, ne ruhi, ne de hissi bir boşluğa katiyen meydan vermez. Aksine o değişik türden hüküm ve iddialarını makul olmayana bina etmiş birbirinden farklı pek çok hasım karşısında hep salim düşüncenin, kurallı muhakemenin, disiplinli mantığın sesi soluğu ola gelmiştir. Ola gelmiş ve karşı tarafın ne kadar gayri makul türden mugalatası, demagojisi, diyalektiği varsa hepsini susturmuş, bütün mücadelelerini zaferle noktalamıştır ki biz buna aynı zamanda hem hak elçilerinin hem de aklı selimin zaferleri diyoruz. Zatında ileri geri tarihi tekerrürler devri daimi de hemen her zaman vahye karşı alakasız kalınıp akli olanın ihmal edildiği dönemlerle semavi aydınlanma ve aklın aktivitesini tam ortaya koyduğu devrelerin tenavübünden başka bir şey değildir. Ne zaman ki nebilerin neşrettiği ziya ile gönüller aydınlanmış, dimalar tenevvür etmiş, cismaniyet ve madde kendi çerçevelerine çekilmiş, fizik de metafizik de yerli yerine oturmuş, Mevlana'nın ifadesiyle aklı semavi, Gazali'nin deyimiyle de aklı meat, aklı meaş ve aklı turabinin önüne geçmiş, işte o zaman yeni bir kalp ve kafa izdivacı gerçekleşerek yepyeni bir milat daha yaşanmıştır. Bu milat, varlığın yeniden yorumlanıp çağın idraki açısından bir kere daha hakiki sahibine bağlanması ve insanoğlunun iç çelişkilerden kurtulması miladıdır. Ve ne zaman ki göklerin ışığı görülmez olmuş, akıl ihmale uğramış, düşünce devre dışı bırakılmış, özel manasıyla makul bütünüyle unutulmuş, her yerde gayri makulün bayrağı dalgalanmaya başlamış, kitleler iç içe tenakuzlara sürüklenmiş, fikri, ruhu teşevvüşler içinde, bazen Zerdüşt'e, bazen Hazreti Üzeyr'e, bazen Hazreti Mesih'e Allah'ın oğlu denmiş ve o üçlünün üçüncüsüdür gibi çarpıklıklara düşülmüş. İşte o zaman vahye, vakla bağlı bütün denge ve sistemler de alt üst olmuştur. Gayrimakulün ortaya çıkışı bazen Ved, Yegus, Yeuk, Nasır keyfiyetinde, bazen mecusilerde olduğu gibi nur zulmet ikileme tarzında, bazen külli bir ruh biçiminde, bazen de Lat, Menat, Uzza, Naile, İsaf türünden değişik putlar, ateş, ırmak, yıldırım, rüzgar nevinden, Tebaat kitabının ürperten ve korku veren hadiselerinden kaynaklarına gelmiştir.
Her zaman eğriliğe ve inhirafa açık ruhlar bazen Ved, Yegus, Yeuk, Nesir hadisesinde olduğu gibi hüsnü niyetle başlayan bir çarpıklığa sürüklenmiş, bazen de makule ve semavi olana sırtlarını dönerek yanlış bir yola girmiş ve doğrudan uzaklaşmışlardır. Merkezde inhiraf açısı sezilemeyecek kadar küçük olduğundan meselenin farkına varamamış, farkına vardıkları nokta olan muhit hattında da alanın genişliğine takılıp geriye dönememişlerdir. Sonra da en önemli gerçekleri bile değişik vehm hayallere bağlama yoluna sapmışlardır. İşte böyle bir gayrimakuliyet ister ilahi icraattan her birini açıktan açığa farklı putlara bağlama şeklinde olsun, ister bazı müşriklerin biraz mazeret biraz da demagoji olarak ileri sürdükleri mütevassıt şefaatçiler yaklaşımındaki kapalı irtibat biçiminde olsun, apaçık hem akla hem de vahye karşı gelmektir ve düpedüz bir sapıklıktır. Hemen her zaman makul olan tektir. Ondan sapılınca farkına varılmadan gayri makul çokluğa düşülmüştür. Sabiler doğumu, ölümü, mutluluğu, mutsuzluğu, bela ve musibetlere bizim kader telakkimize benzer şekilde aya, güneşe, yıldızlara, animistlere, külli bir ruha, Sabiler doğumu, ölümü, mutluluğu, mutsuzluğu, bela ve musibetleri bizim kader telakkimize benzer şekilde aya, güneşe, yıldızlara, animistler külli bir ruha, mecusiler nura, zulmete ve putperestler de değişik ad ve unvanlar altında pek çok puta vahide hakikinin yerine kesir-i hakiki ikame etmişlerdir. Sonra da onları bu inhiraflarından vazgeçirmek isteyen ilahi mesajlara karşı eski köye yeni adet mi der gibi biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yolda yürürüz karşılığını vermiş ve yürüdükleri yolun semavi ya da akli olmasını hiç mi hiç düşünmemişlerdir. Evet, onlar için bir şeyin akli olup olmaması önemli değildi. Önemli olan onların heva ve hevesleri ve işlerine geldiği yerde atalarını izlemeleriydi. Kur'an o günkü mukallitlerin şahsında daha önceki ve sonraki bütün şablonculara da ya ataları hiçbir şey akledemeyen ve doğru yolda olmayan kimseler olsalar da mı? Doğrusu inkar edenlerin hali bağırıp çağırmadan başka bir şey duymayan çobanın haline benzer. Onlar sağır, dilsiz ve kördürler. Bu yüzden de bir türlü akledemezler diyerek akıllarını başlarına almaya çağırır. Buna Kur'an-ı Kerim'in genel üslubu nazarıyla da bakabiliriz. Evet, Kur'an yer yer Efendimizin muasırı bulunan müşriklere aklın diliyle çağrıda bulunur.
Mantığın lisanıyla ufuklarını açar, muhakemenin gücüyle onlara makulü salıklar ve zaman zaman da tarihi tekerrürler devri daiminden sayfeler açarak serdettiği misallerle o günkü şirk mantıksızlığının yanında yarınki ilhat düşüncesini de sarsar ve değişik dönemlere akletme mesajları sunar. Peygamberler ve onların irşat sergüzeştileri küfür, ilhat ve şirkin her çeşidine karşı en canlı örneklerin sergilendiği bir meşher, en mukni hutbelerin irad edildiği bir minber gibidir. Kur'an yer yer talebelerinin elinden tutarak o meşherlerde gezdirir ve zaman zaman da çıraklarına en inandırıcı seslerden hutbelerin en nefislerini dinletir. Tevhid düşüncesinin en güçlü seslerinden biri olan Hazreti İbrahim, Kur'an-ı Kerim'de sık sık başvurulan bir örnektir. Bir bakarsınız o putperest çağdaşlarının putlarını kırar, şirk düşüncelerinin temelinden sarsar ve bir daha konuşamayacakları şekilde ağızlarına akıl tezgahından çıkmış fermuarlar vurur. Onların şirk anlayışlarını semalara taşıyıp yıldızlara, aya, güneşe uluhiyet isnat etmelerine karşı da adeta semavi cisimlerin bağını çözüp dağıtarak onları o çarpık rububiyet telakkilerinin enkazı altında ezer ve arkadan gelenlere Allah'a ulaştıran şehrahlar açar. Her şeye rağmen gayrimakulde ısrarlı olanlara da sesini daha bir yükselterek kasem olsun siz de atalarınız da apaçık bir sapıklık içindesiniz der. Bir de bakarsınız onların putlarını kırmış ve dimdik ayakta o çarpık şirk mantığına karşı siz Allah'a bırakıp kimseye hiçbir faydası da zararı da dokunmayacak olan nesnelere mi tapıyorsunuz? Yuh size de o taptıklarınıza da hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Şeklinde haykırır, haykırır hem o günkü müşriklerin hem de daha sonra gelen bütün putperestlerin ruhlarında ürpertiler meydana getirir. Hazreti İbrahim gibi diğer büyük peygamberler de değişik şartlar ve konjüktürel farklılıklarına bağlı renk ve stil ayrılıkları mahfuz, hep aynı mesajları sunmuş ve aynı yolda yürümüşlerdir. Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Şuayb, Hazreti Musa sallallahu aleyhi ve sellem hemen hepsi de aklı semavi yolunu takip etmiş ve makulu salıklamışlardır. Buna karşılık küfür, ilhat ve şirk cephesi ise ömürlerini heva ve hevesin dar mahbesinde atalarından tevarüs ettikleri anlayış ve düşüncelerin tutsağı olarak çarpık duymanın, çarpık hissetmenin gelgitleri arasında geçirmiş ve sürekli bir mantıksızlık sergilemişlerdir.
Bediüzzaman'ın sık sık üzerinde durup mutlaka okunmasını ve temaşa edilmesini istediği kainat kitabı ve varlık meşheri, makulu temsil eden enbiya, asfiya, evliya ve İslam ulemasından tevarüs edile gelen bir anlayışın ifadesidir. Zamana bağlı çizgi farklılığı mahfuz, verilen mesaj ve takip edilen yol hep aynıdır. Arzu sema tetkike tabi tutulacak, eşya ve hadiseler hallaç edilecek, her şey götürülüp gerçek sahibine bağlanacak, sonra da vicdanlarda bu makuliyetin itminanı duyulacak ve marifete dönüşen ilimler birer zevk-i ruhani kaynağı haline gelecek derken yer küredekiler ve semadakiler aynı ruh haletini paylaşacak. Kur'an pek çok ayatu beyinatıyla bize bu yolu salıklar ve makuliyeti düşüncenin sonsuza bağlanması şeklinde yorumlar. Yerinde onlar başlarının üstündeki göğe bakmazlar mı? Bakıp da bizim onu nasıl sağlamca bina ettiğimizi ve onda bir açık ve bir dengesizlik bulunmadığını düşünmezler mi? Biz yeri de yayıp döşedik ve orada da dengeyi sağlamak için ağır baskılı ulu dağlar yerleştirdik ve zeminde gözleri gönülleri açacak her çeşit bitkiden çiftler yarattık. Bütün bunları Allah'a yönelen her kula Yaradan'ın kudretini hatırlatması ve dersler veren birer basiret nişanesi, ibret numunesi olsun diye yaptık. Ardından gökten bereketli bir su indirdik. Onunla bahçeler ve biçilmeye müsait ekinler salkım salkım meyveleriyle ulu hurma ağaçları yetiştirdik diyerek dikkatleri semalara, semalardan yer küreye, ondan da rızka çevirerek bizi aklımızı kullanmaya, düşünmeye, imanda derinleşmeye ve marifette zenginleşmeye çağırır. Yer yer mahsusatın önemini vurgulayarak hemen her zaman gözümüz önünde bulunan küre-i arzı temaşa etmeye davet eder ve onlar yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı ki bu sayede düşünüp duygulanacak gönüllere, hakikatin sesini işitecek kulaklara sahip olsunlar. Ne var ki kör olan onların gözleri değil, sinelerindeki basiretleridir der ve basireti kapalı gönüllerin mahrumiyetini vurgular. Zaman zaman da aklını, basiretini kullanmayanları tevbih sadedinde göklerde ve yerde nice deliller vardır ki inanmayanlar gelip geçerken kasti tetkiki almadıklarından yüz çevirmiş olurlar da farkına varamazlar. Ferman ederek niyet ve nazarın önemine dikkatleri çeker ve mücerret bakmanın bir mana ifade etmeyeceğini hatırlatır. Kur'an, kainat kitabı ile alakalı referanslarının yanında ele aldığı konuları takdimdeki sağlamlığı, muhtevasının düşündürücülüğü, mesajlarının kuşatıcılığı, ifadelerinin sihri, üslubunun müessiriyet ve inandırıcılığı ile de çok yönlü ayrı bir makuliyet örneği ortaya koyar.
Evet, o sırtını vahye dayadığı gibi hep akıl yörüngeli bir yol takip eder, bütün mesajlarını akla, mantığa, muhakemeye tespit ve tescil ettirerek muhataplarının kapılarını çalar, alaka uyuran bir üslupla gönüllere yürür, aklın, hissin, şuurun itirazlarına meydan vermeyecek bir çerçevede konuşur ve talebelerini makuliyet adına sürekli rehabilite eder. O, iç içe yüzlerce konuyu tek bir mevzuun tahlilinde bile zor ulaşılır bir ahenkle sunmasından, her mesajındaki içtenlik ve tesirine, inancı açık gönülleri itminana ulaştırmasından mütereddit ruhları ikna etmeye kadar her mevzuda arkasına vahye dayar ve insanlarla alışverişini makulün yamaçlarında gerçekleştirir. Bu açıdan diyebiliriz ki, eşyayı temaşa edip hadiseleri okuyabilenler, okuyup tevhide bağlayanlar makulü takip ettikleri gibi, Kur'an'ı duyup, dinleyip içine sindirenler de hep akli bir yol takip etmiş sayılırlar. Aksine varlık ve hadiselerin iç yüzüne nüfuz edemeyip dışında kalanlar, akli bir yolda olmadıkları gibi Kur'an duymayan, dinlemeyen ve içine sindiremeyenler de aklın nurundan tam istifade edememişler demektir. Evet, varlık ve eşyanın okunup, düşünülüp değerlendirilmesi, değerlendirilip imana, marifete, yaratıcıyla münasebete bağlanması makul, her nesne ve her hadisenin değişik sebeplere, tabiata ve daha başka şeylere verilmesi de akıl dışıdır. Yaratıcının varlığı, birliği, şerike, nazire, yardımcıya muhtaç olmayışı makul. Her şekliyle şirk ve ilhat düşüncesi ise gayri makuldür. Eşya ve hadiselerin şerh ve izah edilmesi, varlığın yorumlanarak bir gerçeğe bağlanması için Allah'la insanlar arasında bir kısım elçilerin gerekliliği makul, nübüvvet ve ilahi mesajları kabul etmeme ise gayri makuldür. Risalelerdeki mülahazalarla bu çerçeveyi bütün iman esaslarını içine alacak şekilde genişletmek mümkündür. Ben şimdilik bu kadarının yeterli olabileceği düşüncesiyle böyle bir genişlik içinde konunun mütalasını İslam mütefekkirlerinin kitaplarına havale edip geçiyorum. Bir diğer zaviyeden anlama, idrak etme, kavrama manalarına gelen akıl, şöyle böyle tarifi içine giren hususları kavramada önemli bir vasıta ve ruhun hayati dinamiklerindendir. Anlaşılacak şeyler onunla anlaşılır, onunla kavranır, onunla değerlendirilir ve onunla bir neticeye bağlanır ki aksi ahmaklık, aptallık ve idraksizlik demektir. Ahmak, aptal ve idraksizler, makul olmayan yolların avare ve gayesiz yolcuları gibidirler ki ne kainat kitabını anlar, ne eşya ile hemhal olabilir, ne Kur'an'ı duyar, ne de mükellefiyet sırlarına akıl erdirebilirler. Evet, böylelerinin dini de, dinin ruhunu da, varlığın hedef ve gayesini de bilmeleri mümkün değildir.
Peygamberimize isnat edilen bir sözde ahmak bizim düşmanımızdır denir. Mevlana bu sözü serlevha yaparak o engin söz üstadlığıyla içini şöyle döker. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim ahmak ise o bizim düşmanımızdır, yol kesen eşkıyamızdır der. Akıllı kişi bizim canımızdır. Ondan gelen serin esinti bize bir reyhan ve fesleğen kokusu getirir. Akıl kızıp bana sövse de ben başımı eğer ona ses çıkarmam. Çünkü o her zaman bana feyiz bahşeden zattandır. Aksine ahmak gelip ağzıma helva koysa da ben onun helvasından ateşlenir ve hasta olurum. Diğer tasavvuf büyüklerine göre de ötelerden beslenen semavi akıl cismani arzuların boynunda bir kement gibidir. Hırs, öfke, şehvet gibi bedeni istekler o zinciri kırmadan katiyen kendilerini ifade etme fırsatını bulamazlar. Bu manadaki akıl, insani değerleri korumanın polattan kilidi ve ebedi saadetlerin de büyülü anahtarıdır. Akıl, nefse bağlı arzuların çenesinde bir gem, ağzında bir fermuar ve ruhu sonsuza uçuran bir melek kanadıdır. Nefis, her an ayrı bir hezeyanla insanı çok değişik problemlere sürüklemesine karşılık akıl, onun oyunlarını bozan semavi bir güçtür. Hem öyle bir güçtür ki, eğer kalbe bağlanıp onun varidatıyla beslenmesini sürdürebilirse, onun yere serip üzerine çullanamayacağı düşman yok gibidir. Aksine eğer o kalpten koparılarak semavi iken turabileştirilirse, o zaman da düşmanlara rehberlik yapan bir haine dönüşür, gider şehvetin yanında yerini alır, kine nefrete arka çıkar, cerbezeye girer ve semaviliğe karşı koymaya çalışır. Diyalektiğe dalar ve batılı hak göstermeye başlar. Demagojiyi marifet sayarak sürekli ihtilaf ve iftiraklara sebebiyet verecek şekilde tartışmalara girer. Gider ve başkalarını mağlup edip utandırmayı bir zafer gibi görür. Sık sık kalbini öldürür ve onun enkazı üzerinde nefsini otağlar kurar. Her gün birkaç defa şeytanı sevindirecek lefsiyat içine girer ve ruhunu dinamitler. İşte bu ölçüde bağını koparmış ve bir azgınlık unsuru haline gelmiş akıl, işte bu ölçüde bağını koparmış ve bir azgınlık unsuru haline gelmiş akıl da yine Mevlana'nın ifadesiyle bir vehim ve zan kaynağıdır. Bu azgın akıl Hz. Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem önünde mutlaka kurban edilmeli, sonra da hasbiyallah denilerek Allah'a yürünmelidir. Fuzuli merhumun da bu meşhum akla diyeceği bir çift sözü vardır. Ben akıldan isterim delalet, aklım bana gösterir dalalet.
Hollandalı deliliğe metiye yazarı Erasmus böyle bir akla karşı hep müstehzidir ve alaylı bir şekilde onun hiçbir şeye yaramadığını hem de ısrarla vurgular. Kıymetli şeyler bozulunca zararlılardan daha zararlı hale gelir ve cizesinden hareketle diyebiliriz ki insanı diğer canlılardan ayıran bu en önemli derinlik, onu Allah'ın muhatabı olma seviyesine yükselten bu yüce cevher, keza onu kalbi ve ruhi hayata yükseltmede ilk muallim ve rehber, vahiy ile beslenip semaviliğini koruduğu kainat kitabını okuyup mütalalarını marifete çevirebildiği sürece meleklerden farksızdır. Allah'tan kopup tabiat ya da nefse bağlandığında da insan bünyesinde bir yılan, bir akrebe dönüşür ve onun ebedi dirilişinin ab-ı hayatı iken ebediyen ölümünün zehiri haline gelir.